Bunu okusunlar, anlarlar. Yani ne söyleyelim ki artık, yeter ya. Duyuyorlar ama işlerine gelmiyor kimsenin. Mağdurlar burada, Murat Kurum nerede?
Biz kurumun önündeyiz ama Murat Bey nerede?
Cumhurbaşkanı ve Murat Kurum da bize söz vermişti. Size kesinlikle hiçbir şekilde hiçbir şey yansıtmayacağız size diye ama şu anda bize farklı şekilde geliyorlar. Ya ben şu ana kadar onların arkasındaydım. Ben bu saatten sonra asla onların arkasında durmuyorum, durmayacağım da.
Murat Kurum bu sözü bize verdi. Aynı bu şekilde toplandık bir yerde. Konuşması hala duruyor, mevcut. Sürekli Twitter'larda yayınlıyoruz zaten konuşmalarını. Verdiği sözlerin hiçbirini tutmuyorlar. TOKİ hepimizi mağdur etti.
Murat Kurum, özellikle size söylüyoruz. İstanbul size hayal olacak. İstanbul size hayal olacak.
Bizi Murat Kurum seçim malzemesi yaptı. Video var elimizde. TOKİ'nin sunmuş olduğu sözleşme kağıt. Yani neden bizi seçim malzemesi yapıldı ki? Yine şimdi seçim var. Ne olacak, bu kadar kişi oy verecek mi? Vermeyecek.
Oyları unutsunlar kesinlikle. Bize verilen sözü istiyoruz biz. Biz sıcak yuvamızı istiyoruz. Biz üç sene bekledik, bu sene dördüncü senemiz.
Murat Kurum'a sesleniyorum gerçekten. Bize verilen bütün haklar geri alınmış. Bir tanesi değil, iki tanesi değil. Ya sabit taksit kaldırılmış, ödeme vadesi daha çok düşürülmüş. Yani hangisini sayayım? Bütün haklarımızı geri almışlar. Neden? Cumhurbaşkanımızın şimdiye kadar hep arkasındaydık. Devletimiz kazandığı zaman biz kutlamalar yaptık, sokaklara döküldük. Bu muydu karşılığı?
Yaşanan gecikmelerden kaynaklı maliyet artışları konut fiyatlarına yansıtılmayacak ve vatandaşlarımız mağdur edilmeyecek. Bu yazıyı sekiz ay önce yayınlandı ve resmi sitesi. Bakın biz başka bir şey istemiyoruz. Burada yazılan bir şey istiyoruz ya.
Bu insanların ahını alarak bizden nasıl tekrar oy isteyeceksiniz yeniden İstanbul için? Yani size hayal olacak bu, bu şekilde ilerlersiniz.
Murat Kurum dedikleri gibi söz verildi. Sabit taksit olacak dendi. Ay yüz kırk bin liraydı ya. Bize ev, ev çıktığında yüz kırk bin liraydı. sekiz yüz elli dokuz lira taksitti. Şimdi on yedi bin lira asgari ücret, on yedi bin lira taksit. İki çocuğum var benim, okul okuyor. Nasıl ödenecek bunlar?
Benim dört yaşında bir tane kızım var. Daha doğmamıştı, bu proje başlamıştı. dört yaşındaki kızımın cümlesi şudur. Baba benim dairem nerede? Biz dairemize ne zaman geçeceğiz?
Murat Kurum'un sosyal medyada yapmış olduğu, verdiği sözler var sonuçta. Kesinlikle maliyet artışları yansıtılmayacak diye kendisinin ve TOKİ'nin kendi sayfasında duyurusu vardı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne güvenerek bu insanlar dediler ki bize ev lazım. Biz kiradayız, kendimiz ev alamıyoruz. Devlet de dedi ki biz size yardımcı olacağız. Biz size kolaylıklar yapacağız dedi. beş yıl önce verilen sözlerin hiçbirisi tutulmadı.
Bizi seçim malzemesi gibi kullandılar. on yedi bin lira asgari ücret yaptı, yirmi bir bin lira TOKİ taksitlerini istiyor. Geri kalanı nereden getireceğiz biz?
Benim oğlum askere gitti, askerden ayağı yaralı olarak geri geldi ve evde Yatalak olarak iki senedir yatıyor. Her yere mesaj attım. Hiç kimse bize sahip de çıkmıyor. Benim kocamın yedi buçuk milyar maaşı var. Ben sadece kocamın yedi buçuk milyar maaşıyla evimi ödeyeceğim. Çocuğuma mı bakacağım? Çocuğum şehit olmadı ama gazi olarak geri geldi. Bizi peşinden koşturdu Tayyip Erdoğan'a on yedi on sekiz yıldır ben oy veriyorum. Ben şu an gerçekten çok pişmanım. Sadece hakkımız olan evimizi bize geri versinler.